Bodrum'da düzenlenen Türkiye A T V Şampiyonası'nın dördüncü ayak yarışı ödül töreniyle sona erdi.
Remziye de Remziye de kupa.
Türkiye'nin birçok bölgesinden otuz sporcunun katıldığı şampiyona Bodrum'un Kızılağaç Mahallesi'ndeki Bodrum Arena Motosiklet Parkuru'nda gerçekleştirildi. Türkiye Motosiklet Federasyonu As Başkanı Hamit Dizman'ın da izlediği yarışlarda bazı sporcular ekstrem parkurlarda dengesini kaybederek düştü. Kendi imkanlarıyla ve görevlilerce A T V'lerini düzelterek yarışmaya devam eden yarışmacılar izleyenler tarafından alkış aldı. Yarışmacılar yedi kilometrelik ekstrem parkuruyla orman etabında rakipleriyle kıyasıya mücadele etti. İki gün süren yarışların ardından şampiyona ödül töreniyle sona erdi.
Türkiye A T V Enduro Şampiyonası uzun yıllardır hayal ettiğimiz bir organizasyondu. Bu sene özellikle e, bu şampiyonada yarışan tüm sporculara ama çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü çok önemli bir seneydi. Bu şampiyonanın daha ileriye gitmesi sizlerle beraber, sporcularla beraber olacak bir işti.
Yarışmada S bir sınıfında Yavuz Çarbaş, S iki sınıfında Burak Kaya, S üç sınıfında Gökhan Akkelle ve S dört sınıfında da Furkan Arsıl Köprücü birinci oldu. Dereceye giren yarışmacılara parkur alanında düzenlenen törenle ödülleri verildi.
Aşağıda daha az insan kaldı sanki ya.